Kırmızı ışık yanınca mı geliyor?
Evet.
Ne yapıyorsun lan? Balık mı çekiyorsun? Alo.
Çek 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 çek.
Anam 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 anam.
Evet. Ömer. Ömer.
Lan ne panik yapıyorsun oğlum ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Ömer bir dakika bırak.
Getir.
Tamam. Kardeş. Sabah.
Arkadaşlar
Sinirlenmeyin.
Açılış bir.
panik oldu arkadaşlar için.
Sinirlenmeyin. İlk siftahımız, günün ilk açılış balığı.
Şuna bak babaya. Bir dakika arkadaşlar.
Size veriyorum.
Saygıyla selamlıyorum.
Bu şansı. Ömer, Ömer.
Ya arkadaşlar.
Sopa yiyeceksin ha.
Ömer.
Kaptan konuşuyor burada. İndiriveririm. Bırakmalarımıza bakmak istiyorum. Şöyle bakıyorum. Şu anda günün ilk dakikaları.
Dur. Şimdi şeye bakacak.
Dur bırak bırak. He.
Arkadaş biraz tedirgin ama.
Arkadaş e, kaptanımıza ben ilk önce ben atmak istedim oltayı ama kaptanımız biraz açılalım dedi. Bu uyanık arkadaşımız attı ve çekti.
Ben dedim ki burada atılması yasak dedim.